Evet, trafiğin karşı karşıya, sık sık karşı karşıya gelen iki aktörü bizimle. Sağ tarafımda İsmet Dalcı oturuyor. İstanbul'da 2004 yılından beri taksicilik yapıyorsunuz İsmet Bey.
Evet.
Yeni Nesil Taksiciler Kooperatifinde ve İstanbul Taksi Dolmuş Ulaşım Hizmetleri Derneği Başkan Vekilliğisiniz aynı zamanda.
Evet.
Pek çok görevleriniz var. Belirli günlerde de taksiye çıkıyorsunuz.
Evet.
Sol tarafımda da hemen Zilfo Pişkin bizimle. Lojistik taşımacılık kuryede motorlu kuryecilik yapıyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl değerlendirdiniz az önceki haberi? Sizinle başlayalım İsmet Bey. Çok şikayetleriniz var motokuryelerden. Genel olarak neden şikayet ediyorsunuz?
Şimdi bunu şöyle izah edeyim. Motokuryeler ve taksiler İstanbul'da kat ettikleri mesafeye göre para kazanan iki tane esnaf topluluğu. Ekonomik model olarak da bunu tarif edersek taksiler İstanbul'un çok yoğun trafiğinde pasif grup olarak biz hareket edemeyen tarafız.
Hı hı.
Motokuryeler de işte oluşan boşluklar, emniyet şeritleri, kaldırımları kullanarak nitelikli veya niteliksiz son zamanlarda pandemiyle birlikte motokuryelerde ciddi bir talep olduğunu düşünüyoruz.
Çok.
Burada da işte hem bizim vatandaşlarımız hem de yabancı uyruklu son zamanlarda sahada çok fazla görüyoruz.
Hı hı.
Bu da trafiği tehlike oluşturuyor.
Çok sık karşı karşıya geldiğiniz için değil mi?
Taksilerle çok karşılaşıyoruz.
Siz de trafikte çok yer alıyorsunuz, motokuryeler de yer alıyor.
Evet.
Dolayısıyla siz çok karşılaşıyorsunuz. Bizim de sorunlarımız oluyor diğer sürücüler olarak ama bu arada 200'e yakın motokurye hayatını kaybetmiş pandemi döneminde.
Evet.
203 hocam.
203, ben de bir yazı yazmıştım. Yani ciddi anlamda ihtiyaç duyuldu. Motokuryelerin de sayısı arttı trafikte tabii ki.
Evet.
Sizin şikayetiniz genel olarak nedir? Taksicileri dinliyoruz. Taksiciler böyle ifade ediyor. Genel olarak daha söyleyecekleriniz var.
Yani tabii ki nerede karabalık bir sürtüşme oluyor. Yani trafiğin içinde çok fazla alan bulamayınca ister istemez sürtmeler, değmeler oluyor ama yani bir aynayı kopartacak kadar kurye yaklaşamaz yani araca ama onu kopartıyorsa da kendini de sakatlar.
Ona çarptıysa kendisine de bir şey olmalı diyorsunuz.
Kesinlikle olmalı. Yani karaladıkları kadar kötü bir yerde değiliz aslında. Yani
Şunu söylemek istiyorum. Sorun şu olabilir mi? Sanırım taksiciler de, diğer araç sürücüleri de, otomobil sürücüleri de motosikletlerin de diğer motorlu araçlar gibi hareket etmesini istiyorlar. Yani öyle hareket ederlerse sağdan girişler olmaz değil mi? Soldan geçişler olmaz. Gidemiyor musunuz normal motorlu araç gibi?
şimdi tabii gidilebilen araçlar var. Daha ufak motorlarla bunu aşmak için bu işi yapıyor insanlar, motokuryeler. Ama hani keyfi binen 700-800 kiloluk motorlarla tabii ki dur kalk yapıyor araç gibi.
Hı hı.
Ama bunlar iş için belli bir süre içerisinde belli adetleri karşılamak için paket anlamında, kargo anlamında, yani bunları yetiştirmeleri için araları kullanmak zorundalar.
Bir yere yetişeceksiniz.
Ama hani aralar olduğu veya aralar birilerine tapulu da değil. Yani bu boşlukları kullanıyorlar diye kuryeleri karalamanın bir mantığı yok.
Ne diyorsunuz? Tapulu değil diyorlar. Sağlamak mesela. Sağınız tapulu mu?
Şimdi şöyle olması lazım. Ben iki kere motosiklette bir trafik kazası yaşadım.
Öyle mi?
Bir tanesinde benim hiçbir suçum yok. Park etmiş araç kapısını açtı. Motosiklet ona çarpıp oradan da bana geldi çarptı.
Yaralamalı kaza olduğundan mesela hiç benim suçum olmamasına rağmen işte karakolda beklemek zorunda kaldık.
İşinizden oldunuz.
Evet, yakın bir zamanda da Maslak istikametinde gene bir tane motokurye ters şeritten geldi, çarptı. Onları da anlamaya çalışıyoruz ama sonuçta trafikte araç unsurlarında, yani otomobil de aynı tanımlamada, motosiklet de aynı tanımlamada bana göre yaptıkları iş bizim gibi çok zor, anlamaya çalışıyoruz ama mümkün mertebe kendi şeridinde hareket etmesi lazım. Ne yazık ki şehirde çok yoğun trafik olduğundan emniyet şeritlerinde sürekli motosikletlerin özel şeridiymiş gibi hareket ediliyor. Bunu da ben çok doğru bulmuyorum.
Ne diyorsunuz emniyet şeridiyle ilgili?
Emniyet şeridiyle alakalı çok büyük muammalar var. Yani kısmi bir bölüm der ki kullanabilirsiniz, o bir kısım der ki kullanamazsınız. Kafayı işte ticari araç kullanan minibüs, otobüs vesaire, yani bizim kadar kullanıyorlar zaten emniyet şeridini.
Hı hı.
Yani bizden fazla alan kaplıyorlar. Bizim geçtiğimiz alanın 4-5 katını kaplayarak motorcuyu orada istememeleri tuhaf hocam. Yani orası geçiş olarak kullanıyoruz ama orada trafik yapan araçlar var. Yani tabii yani bizim böyle üst üste çıkmış bir motor kuyruğu olmaz trafikte zaten.
Asıl sorunu onlar oluşturuyor diyorsunuz. Hı hı.
Onu aşmış durumdayız ama yani orayı kullandırtmak istemeyen araçlar var. Şoförlüğü zayıf olan genç arkadaşlar var. Ayna kültürümüz çok zayıf. Yani onu tam
Araçlardan dikiz aynasını kullanıp bizi görmelerini bekliyoruz diyorsunuz.
tabii ki yani
Ama sağlarsanız bir şey göremeyebilir değil mi? Bir şoför gidiyor. Tabii ki dört tarafına bakacak herkes, insan dikkat edecek ama en büyük kazalar nasıl yaşanıyor motorlu kuryelerle mesela? Ne örnek veriyorsunuz? Gene o sağlama yüzünden mi oluyor, ters yön yüzünden mi oluyor?
En büyük kazalar bana göre yeterli teknik donanım kullanmadıklarından. Mesela birçok arkadaş kask takmıyor. Motora göre özel kıyafet giymeleri lazım. Ben 99 yıllarında 600 cc'lik büyük motosikletim vardı. Kendim de motor kullanan birisiydim ama son dönemlerde şehir trafiğinde ve motosiklet bir kültür aslında.
Hı hı.
Motosiklet kullanma, bu kültür ne yazık ki son dönemlerde kalmadı. Dediğimiz gibi yabancı uyruklular olsun ya da paket servisine belli bir dakika kota koymaları yüzünden daha agresifleşiyorlar. O paketi yetiştirmesi lazım. Bu da sizin de tarif ettiğiniz gibi işte sağınızdan geçmesi, bir anda önünüze kırması, ters yoldan hareket edilmesi. İnanın kendi aralarında bile kendi kendilerini eleştirdikleri bir oluşum oluyor.
Yani süre yüzünden mi kuralları ihlal ediliyor? Onu sorayım size Zilfo Bey.
%80 o civardadır hocam. Yani bu tabii.
En büyük temel sorun bu mudur?
Şimdi daha düne kadar 28 dakika olan teslimat süresini şu an 8 dakikaya düşürdüler. Yani kuryenin uçmasını bekliyorlar.
Nereden nereye 8 dakika? Ortalama bu mudur yani diyorlar.
Tabii ortalaması kuryenin bir paketi alıp yerine teslim edebilme süresi şu an 8 dakika. Ya bunlar resmen açıklanmıyor zaten. Bunu açıklayacak.
Bu çok insafsızca ama yani böyle bir standardı oluşturmak.
Tabii.
Trafik var, şu olabilir ama bir yandan da müşteri diyorsunuz.
O var. Şimdi motokuryeyi ölçtükleri kadar o bir araçları ölçmüyorlar aslında. Yani 8 dakika kurye bir yere gitmek isterken Taksiden bugün konuşuyoruz. Taksinin böyle bir süre şeyi yok. Yani yolu buldukça gidebiliyor ama bizim yolu bulacağımız bilindiği için o kotalar her geçen gün ufaltılıyor. Sizin bir yerde takılmanız anında radara giriyor. Yani sistemle çalıştığınız için 8,5 dakikada sizi şefiniz, peşine restoran müdürünüz, onun peşine bölge müdürünüz, mobbing diyelim.
Bu insani çalışma koşullarının belki gerçekleştirilmesi bu kavganın da öne çok zor.
Çok tabii geçer yani ama olmaz, olamaz yani şu an bir standart oluşmuş durumda. Kuryeler kanatsız melekler aslında, motorlu melekler ama yani bunu kimse kabullenmek istemiyor.
Kuryeler kanatsız melekler diyor hocam.
Vallahi benim de tarif edeceğim şöyle bir şey var. Aslında taksi mesleği de kurye arkadaşların mesleğinde daha nitelikli hale getirmemiz lazım. Ne yazık ki kurye arkadaşların da bir temsiliyet sorunu var.
Kesinlikle.
Bizim de bir temsiliyet sorunumuz var. Son dönemlerde biliyorsunuz popüler konulardan birisi taksi, her yerde taksiler konuluyor. Burada da kurye arkadaşlarla <laughs> karşı karşıya geldik.
Evet, sorunu çözelim diye tabii ki karşı karşıya geliyoruz.
Sorunu yok yok. Biz sohbet ediyoruz. Sağ olun, siz de bize fırsat verdiniz.
Hı hı.
Benim dediğim gibi İstanbul'da taksi olsun, kurye olsun, İstanbul'da İstanbul'ya hizmet eden herkesin daha nitelikli olması lazım. Tanımlamaların doğru yapılması lazım. Bizim temsilcilerimizin artık mesleğin bir kabuk değiştirmesi lazım. Yeni yönetimlerin gelmesi lazım.
Bir taksici olarak bunu da söylüyorsunuz değil mi artık bu?
Tabii biz yani güçlü kadro, güçlü yönetim sloganıyla işte Yaşar Arabul başkanlığında taksi sektörünü bir ivmelendirme, bir kabuk değiştirmesini hedefliyoruz. İnşallah motor kuryeci arkadaşlarımızın da bir temsiliyet sorununun çözülüp bu mobbing uygulamasının 8 dakika değil de bunun daha insani koşullarda sağlanmasını istiyoruz.
Tabii canım ya, nerede, hangi çağda yaşıyoruz? Sanki sanayi devrimi olmuş. Bir örgütlülüğünüz, bir derneğiniz, bir şeyiniz.
Var ama yani sendika olamıyoruz. Markalar, bugün bildiğiniz, kullandığımız bizim de büyük markalar buna engel teşkil ediyorlar.
Büyük markalar.
Eviriyorlar, çeviriyorlar, kuryeyi işte başka bir statüye getirerek sendikadan uzaklaştırıyorlar. Bu yüzden sendikayı kullanamıyor kurye.
Hı hı.
Onun dışında da kuryenin aslında bir donanımı var. Yani ticari bir araç kullanan hiçbir şoför kask, ekipman, bot, mont bunları almıyor. 16-17 santimetre kare bir alandan bütün trafiği süzmemiz bekleniyor.
Hı hı.
Tabi bu 15-16. saatte yeterince beyin buna hükmedemediği için sıkıntılar olabiliyor, kazalar olabiliyor. Yani bunun önüne geçebilecek bir sistem yok.
Yok. Ama en azından değil mi?
Mümkün değil.
Bunları konuşarak, gündeme getirerek belki biraz bir şeyler yapacağız. Ne olur bilmiyorum. Dediğiniz gibi serbest piyasa koşulları çok acımasız.
Evet.
Çok yükleniyor insanlar, hepimiz anlıyoruz. Biz de bu akşam hayat pahalı, bunu bir anlayalım dedik.
Hayat pahalı.
Son olarak sorayım, taksicilerin beklentileri neler? Size de soracağım, taksicilerden beklentileri neler kuryelerin diye.
Yani buradan ekranlardan seslenelim. Medeni şekilde oturmuşuz çünkü trafikte kavgalar görüyorum. Belki bu mesajlarımız yerine ulaşır.
Bizim şehir idarecilerinden, büyük şehirden beklentimiz İstanbul'da trafiğin çözüme ulaşması.
Hı hı.
Eskiden bundan 3-4 yıl öncesine kadar biz taksi olarak, ben kendim de biliyorum, son bu aplikasyonlar çıkmadan önce çağrı aplikasyonları, backup hizmetleri, biz taksi olarak backup hizmeti sunuyorduk. Günün belli bir saatlerinde akşam motosiklet kuryeci arkadaşların yaptığı işi esasında biz yapıyorduk. Yani verimsiz saatlerimizde.
Hı hı.
Ama teknoloji değişti. Şimdi bir pazar oluştu, bir hizmet alanı oluştu, bir istihdam oluştu. Buna da söyleyecek bir şeyimiz yok ama biz istiyoruz ki İstanbul'da şehir trafiği optimum seviyeye gelsin. Şehirde hareket edebilecek şeye gelelim. Artık şu anda şehir tıkanmış durumda. İnanın bir taksi sürücüsü olarak artık hareket edemiyoruz. Yani 10 dakikalık seyahat süremiz 1 saat, 1,5 saate çıkmış durumda.
Az önce Tevfik Bey buradaydı.
Hı hı.
430 kilometre gidiliyor ortalama, 150 saat çalışıyor dediler. Böyle sıkıntılarınız var.
Aynen öyle.
Peki paketçi arkadaşlardan, motokuryelerden net beklentilerinizi de söyleyin.
Net beklentim nedir? Arkadaşların da trafikte bir unsur olduğunu, bunu çok iyi kavramaları lazım. Benim onlardan ricam, değerli arkadaşımızdan da trafikte biz nasıl kurallara uymamız gerekiyorsa, kırmızı ışık olsun, emniyet şeridi olsun, aracın sağından bir anda hareket edip de önüne kırmamasını istiyoruz. Ters yol hepimiz için geçerli. Motosikletçi arkadaşlar da trafikte bu unsur araçtır, ters yoldan gelmesinler. Başıma gelen kazayı söylüyorum. Yani arkadaş geldi, aracımın ön tarafından vurdu. Ben sen ne yapıyorsun, geçmiş olsun, bir şeyin var mı diye ona dertlenirken o da benim aracımın tamponunu mu? Yani öyle de bir tez canlılık var ki ben senin başına bir şey geldi mi diye uğraşıyorum. O arkadaş da benim aracımın tamponunu düzeltmeye çalışıyor.
Zor durumlar diyorsun.
Üzüldüm yani. İnşallah böyle bir durumla kimse karşılaşmaz.
Bunlar taksicilerin beklentileriydi. Bir de motokuryelerden ne bekliyorsunuz? Araçlardan, taksilerden, yayalardan, müşterilerden.
Hocam yani motoru kullanan kişilerin insan olduğunu çizmek lazım altını.
Tabii ki.
Bunların radarı yok. Yani sağından, solundan, etrafından yani gelen hiçbir şeyi göremiyorsunuz. 16-17 santimetre kareden dünyaya bakıyorsunuz. Bu baktığınız çerçeveden göremedikleriniz illaki oluyor. Yani ben karga çarpmış, hastanelik olmuş bir insanım seyir halindeyken. Hani bilemezsiniz yani daha bu hafta kamyonun altından bir demir parçası sıyırdı kafamı geçti.
Tabii çok zor işiniz.
Yani denk gelse bugün bu konuşmayı yapmıyor olabilirdik.
Allah kolaylık versin herkese tabii.
Yani taksinin dışında çok fazla zaten sorun var karayolunda. Yani tuhaf elektrikli araçlar var. Yeni nesilde yabancı ve sepetli olan arkadaşlardan şikayetçiyiz. Alanları kapatıyorlar, motorcu geçmesin ben bekliyorum, benzin yakıyorum sen de bekle diyen araç kullanıcıları var.
Her şeyin kuryeden beklenmesi de tuhaf. Yani tabii ki yani şimdi bir kişi 10 kilometre giderken kurye orayı zaten 15 kilometreye çevirip etrafından, sağından, solundan hedefe ulaşmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu aralarda hatalar oluyor. Olacaktır da bunu %100 kimse engelleyemez ama agresif olarak veya birileriyle tartışarak bunu çözemezler.
Elbette.
Ilımlı insanlar olursa, kim olursa yani taksici tek değil, mutlaka daha verimli bir gün geçer.
Tabii herkes için.
Bütün hani orayı kullanan insanlar için.
Tabii mutlu oluruz değil mi? Bir yol verdiğinizde bile ben onu görüyorum.
Tabii ki.
Yani bazen herkesin morali bozuk olabiliyor. Birine yol verdiğinizde kendinizi otomatikman iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Şu sükuneti bir sağlayabilirsek.
Tabii eski İstanbul Beyefendisi diye bir tabir vardır.
Evet.
Yani önce onlar başlatmıştır. İnşallah biz onları devam ettireceğiz.
Siz demin ne dediniz? Motorcular kanatsız melekler dediniz değil mi?
Evet hocam.
Tamam, o zaman herkes de bir İstanbul hafif beyefendisi olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Taksiler içinde. Bu akşam biraz sorunumuzu çözmüş gibiyiz.
Tabii yani gibiyiz. Aslında sorun şimdi artık motokuryelerin bir şeyler yaptığı görünür oldu. Yani eskiden ki algı şu an tamamı olmasa da art niyetli bazı grupları yani komple trafiğe mal etmek yanlış tabii ki.
Hı hı.
Ama yani yeni çıkan ehliyetli arkadaşların işte müziğe fazla kapılıp yüksek sesle etrafından bir haber araç kullanmalarını toparlarsak veya işte gözü kapalı elektrikli bir araçla çaprazlama geçmeleri engellersek, yani biz bunlara çarpmışız, onlar bize çarpmış, taksilere çarpmışlar, minibüslere çarpmışlar, kendilerini öldürmüşler. Bu şekilde insanlarımız da telef oluyor. Yani kötü durumlar.
Tabii tabii, en büyük sorun zaten o. En büyük sorun o. Hepimiz çok dikkat edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
İsmet Dalcı bizimleydi. Taksicileri görüşlerini dile getirdi. Zilfo Pişkin bizimleydi. Yine kuryelerin dertlerini anlattı.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.